Saatlerce... Ay bu şarkı da yine çok takıldı aklıma ya. Sürekli keşfetime çıkıyor. Sürekli ama yani. Saatlerce bakışırdık. Harbi çok yakışırdık. Ben Furkan'ı niye alamıyorum şu andaki yani? Neden alamıyorum ki Furkan'ı ben? Atancığım canım teşekkürler. Saçın küpene dolanmış Damla. Bakayım. Dolanmamış. Çaros yalan atma bak. Dolanmamış. Çaros bak ortalığı çok karıştırıyorsun. Yapma bak yapma. Berra teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Hediyeleriniz için teşekkür ederim aşkım. Yusuf teşekkür ederim. Ay. Bakayım Furkan'a. Furkan'a ben neden istek atamıyorum ki ya? Neyse Furkan bana atsın artık, yapacak bir şey yok. Furkan diyor ki Damla beni alsın. Arkadaşlar bir sorun bana. Sorun bir ben alabiliyor muymuşum? Ezimeciğim teşekkür ederim. Sorun bir alabiliyor muymuşum? Bu arada bakın size yeni aldığımla tanıştırayım. Kimileriniz biliyordur, kimileriniz bilmiyordur. Ben... Ay Berra teşekkür ederim. Ben bunu da dün aldım. Dün aldım ve bitti hemen. Bu ne demek oluyor? Sadece ben kullanmadım yani. Bakar mısınız? Ha. Çok güzel değil mi? Bir de çok kalıcı. Direkt kızardı. Hatta şu koluma da göstereyim. Asla reklam değil. Size öneriyorum sadece. Bir de ben biraz da böyle buğday tenli, biraz daha böyle beyaza kaçıyor benim tenim. Tam buğday değil aslında. Allık bana böyle duruyor. Benim bir arkadaşım var. Aşırı derecede çok yani beyaz tenli direkt. Ay teşekkür ederim. Berra teşekkür ederim. Ve onda allık durmuyor. Şaka gibi yani. Allık sürüyor kız. Bir saniye sonra geri gidiyor. Direkt. Acaba tüm beyaz tenler öyle mi? Bilmiyorum artık. Aldım ya. Aldım ya. Yazmıyor. Yusuf teşekkür ederim. Aldım arkadaşlar.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi. Geldi ışığım benim.
Beyaz olmuşuz.
Beyaz olmuşuz. Bunu ben az önce giydim. Giyer giymez bak direkt şurayı çikolata yap.
Beni böyle beyaz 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 görünce beni beyaz gördün kesin. O yüzden dedim ben de beyaz giyineceğim dedim değil mi?
Ne zaman gördüm ben? Ne zaman gördüm? Yalan atma.
Bilmiyorum, belki Çetin de söylemiştir.
Tamamen tesadüf yani.
Söylediyse demişti sen de ona göre beyaz giydin ha.
Hayır hayır hayır. Tamamen tesadüf arkadaşlar. Yani zevklerimiz benziyor olabilir. Bu kimsenin taklit ettiği anlamına gelmiyor.
Zaten. Bence de.
Bence de. Bak Furkan giyer giymez direkt çikolata yaptım.
Hemen gözüm kaldı bak, yayında yokken gözüm kaldı.
O yüzden ben yani gerçekten çok beyaz şeyler giymiyorum.
Ben de sana beyaz çok yakıştığı için beyaz renk giydim bugün özel.
Abi.
Konseptim de oydu biliyor musun?
Tamam, teşekkürler. Çok fazla hani beyaz giydiğim için ki üstlerimi çok fazla kirletiyorum. Sakar bir insan olduğum için artık beyaz giymemeye karar verdim.
O zaman giymiyorsan ben de bunu çöpe atıyorum. <laughs> Hemen çıkarayım atayım. Bu arada yenisini aldım. Aynısının yenisini aldım. Geçen yumurta oldu ya, gitti onu çöpe attım. Gittim bugün yenisini.
Arkadaşlar ne yapmış biliyor musunuz? <laughs> Çoroz teşekkür ederim. Ne yapmış biliyor musunuz? Gitmiş hani yumurta oldu ya, bunu lekesi çıkmaz diye gitmiş tişörtünü çöpe atmış.
Öyle yaptım yani. Çok sinir oldum.
Hani yıkama cüretinde bile bulunmamış. Gitmiş direkt çöpe atmış.
Ama bildiğin yani içinden civciv çıkacaktı. O kadar yumurta oldu, anladın mı? O yumurta dursa yani sıcakta pişer, o civciv olurdu yani, o kadar diyeyim. O yüzden ben dedim bay bay.
Neyse güzel üstündeki de.
Sen güzel dediysen tamam.
Yakışmış, beğendim ya.
Teşekkür ederim. Sen beğendiysen tamam, okey.
Beğendim.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Son videomu gördün mü?
Hayır.
Görmedin mi?
Bakacağım, merak ettim ya.
Ya bana ne, bana ne? Sevmezsen sevme kızım, bana ne?
O video mu? O video mu?
En son attım işte.
İkimizin çektiği mi yoksa sen tek bir şey mi çektin?
Ben tek çektim.
Bakayım. Hangi şarkı? Şu an sesi duymuyorum.
Ya bana ne, bana ne?
Sevmezsen sevme.
Kızım bana ne?
Berra teşekkür ederim. Yusuf teşekkürler canım.
Arkadaşlar ne oldu? Ta da açar bugün. Gelir.
Dün zaten çok <laughs> Damla'yla konuşuyorduk. Dün yayından sonra daha üzgündü.
Taha çok sinirliydi. <laughs>
Biz dün bayağı konuştuk ama seninle ya.
Evet ya.
Gergin dolanlar yaşandı.
Arkadaşlar bizim burada neler neler yaşandı ve Furkan <laughs> hepsine şahit oldu.
Ben hepsine şahit oldum. Dün herhalde 2 saat konuştuk seninle.
Ya.
2,5-3 saat.
Evet bayağı konuştuk galiba.
DC mi? Herkes şu an DC yazıyor bu arada.
Bir şey diyeceğim, DC'ye soru yok ki. Niye herkes DC'ye yazıyor?
Herhalde soruları çok hazır. Bu kadar soruları hazır herhalde çok. O yüzden DC diyorlar.
Anlamadım. Ha, arkadaşlar niye DC yazıyor? Ay.
Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Yok.
Ya bana ne, bana ne? Sevmezsen sevme kızım, bana ne? Öyle yani işte.
Anladım.
Bilmem anlatabildim. Deme ki. Ya hadi PK atalım. DC tamam, hadi DC oynayalım. Tamam. Yazın soruyu.
Tamam sen sor ilk önce.
DC mi?
Çorap teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bir şey diyeceğim bu arada. Azra'nın bir kesitini gördüm, karşıma çıktı. Bir edit var. Gördün mü?
Azra'nın yayını mı?
Bir şey bir şey kalp yap. O da kalp yapmış.
Gördüm ya. Ben o yayındaydım bir de. Azra ile Çaros çok ortalığı karıştırıyor.
Destekçiler.
Çaros buradaysın evet de.
Çok en büyük destekçi onlar bence.
<laughs> Az önce. <laughs>
Senin yakın arkadaşların.
Ortalığı çok karıştırıyorlar.
Tamam, senin yakın arkadaşların.
Ama anlatabildim mi?
Ben bilmem. Bilmem anlatabildim mi? Senin yakın arkadaşların.
Hiç alakası yok. Yani
Yarın evet arkadaşlar etkinliğe gidiyoruz.
Çaros teşekkürler. Çaros bak. Senin yüzünden şimdi kesitler yayılmış.
Ya bana ne, bana ne. Sevmezsen sevme kızım. Kalp yaptım. O şarkı dilime takıldı biliyor musun? O yukarı yazdığım yazı aklıma geliyor çünkü sürekli o şarkıyı söylüyorum.
Benim de aklıma bazı şarkılar takıldı.
Ne şarkısı?
Bilemiyorum.
Damla. Biz ne unuttuk?
Ne unuttuk biz?
Konser. Ne?
Bak yarın buluşuyoruz zaten, onu yüz yüze halledeceğiz.
Yarın yüz yüze hallederiz aynen ya.
Arkadaşlar tam DC oynuyoruz. Damla D mi C mi?
De.
Damla zaten C diyemez. <laughs> Arkadaşlar tamam, doğrulukla ilgili bir şey yazın. Ben de Damla'ya söyleyeceğim. Doğrulukla ilgili bir şey yazın abi.
Ne alışıyorsun? Bak bak bak.
Tamam oynuyoruz DC. Doğrulukla ilgili bir şey söyleyin. Tamam DC oynuyoruz şimdi hadi.
Ne diyorlar şu anda?
410 bin mi olduk? Aa 410 bin olmuşuz. Teşekkür ederim. Ne?